Of, her gün okula gelmek zorunda mıyız ya? İlk ben gelmişim galiba. Neyse şöyle kendi sırama geçeyim. Öğretmen de beni en arkaya aldı ya. Zaten küçücük gözlerim var. Yani küçücük gözlerim var zaten. Neyse bekleyeyim bakayım kimler gelecek daha. Aa, Oscar sen mi geldin? Aa, Paticik hoş geldin. Hoş bulduk. Ay, herkes de gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Evet. Muz hoş geldin. Hoş bulduk. Sen sütlaç muz mu demeyi tercih edersin, muz mu? İkisinden birini diyebilirsiniz. İki ismim var bildiğin gibi. Peki. Ben geldim. Hoş geldin Bisküvi. <clears throat> Hoş bulduk. Ben de geldim. Mırlav hoş geldin. Hoş bulduk. Ben de geldim. Hoş bulduk. Yani demenize gerek yok. Birazdan öğretmen de gelir herhalde. Neyse öğretmen gelene kadar birazcık şöyle yayılalım. Ne yapıyorsun ya? İyiyim. İşte ne yapayım? Evet çocuklar, hadi geçin yerlerinize. <clears throat> Ay, öğretmen geldi. <clears throat> Ay. Öğretmen mi gelmiş ya, ne ara? Evet çocuklar. <clears throat> Şimdiki dersimiz bildiğiniz gibi zaten fen bilimleri. Sınav yapmıştım. Onun sonuçlarını okuyacağım. Çantamda hemen çıkartayım bir saniye. Ve daha doğrusu eski öğretmenimiz yapmış. Bildiğiniz gibi ben yeni öğretmenim. Ve şimdi önce isimlerinizi ve soy isimlerinizi yazacağım. Gördüğünüz gibi kağıda. <clears throat> O zaman önce senden başlayalım. Böyle. Sonra sen, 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 sen. Öyle öyle gidecek. Adını söyle bakalım. Hocam benim iki ismim var. İkisini de söyleyebilirsin. Tamam. Sütlaçlı muz. <laughs> Peki. Senin ismin ne? Peki. Hocam benim ismim Ahmet. Peki. Senin ismin ne? Paticik. Hemen yazıyorum. Mırlav. Tamamdır Mırlavcığım. Senin ismin ne? Benim ismim Bisküvi öğretmenim. Peki.
Oscar. Peki Oscar. Şimdi bir tane daha sınav yaparım. Ve oraya puanlarınızı yazarız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendimi tanıtayım. Benim ismim Damla Sakızı, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Ve bu sene dersleri beraber işleyeceğiz. <clears throat> Tamam mı? Tamam öğretmenim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İlk konumuz gördüğünüz gibi gezegenlermiş. Onları birazcık işleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Yarım saat sonra. Oh, evet arkadaşlar, işleye işleye yarım saat geçmiş. 10 dakikada sizin çalışmanız için birazcık serbest bırakacağım. Ama sadece sayfa 25, 26 ve 27'yi okuyacaksınız. Ben de şöyle geçeyim. Ben de o sırada sizin puanlarınızı yazayım. Dersi ne kadar anlamışsınız diye. Veya onu teneffüste yazarım. Öteki dersimizde de sözlü falan yaparım. O yüzden çok iyi çalışın bu 10 dakikalık teneffüste. <clears throat> Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Söyle Oscar'cığım. Sözlüğü öteki ders mi yoksa haftaya mı yapacaksınız? Dedim ya öteki ders diye. Tamam. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Evet çocuklar, zil çaldı. <laughs> Bu zili hemen değiştirmeleri lazım. Evet. <clears throat> Tamam. O zaman ben gidiyorum. Siz de çalışın. Of ya. Burada da şimdi sözlü mü olurmuş? Katılıyorum. Neyse. Ama şimdi boş ver. Ben futbol oynamaya gidiyorum. Geliyor musun Ahmet? Geliyorum tabii ki de. Siz bize azıcık kopya verirsiniz. Bekleyin veririz. Of. Vermeyiz ya arkadaşlar. Zaten kendileri çalışıyorsa başarabilirlerdi. Ve neden bizim çalışmalarımıza kessinler ki? Bence vermeyelim. Bence de, bence de. Öğretmen de burada unutmuş şeylerini. Bir bakalım mı? Bak önce sen varsın. Sütlaç, muz, Ahmet, Paticik, Mırlav, Bisküvi ve Oscar yazmışlar. Evet. O zaman hadi birazdan zaten zil çalacak 10 dakika olduğu için. Bir çalışalım biz ya. Bence de. Şöyle geçeyim. Şöyle geçeyim. Hadi bakalım çalışalım hep birlikte. Evet çocuklar, zil çaldı. Çocuklar mı? Pardon arkadaşlar işte. <clears throat> Kopya hazırladınız mı? Evet hazırladık. Bekleyin bekleyin. Ben de geldim. Biz size kopya vermeyeceğiz ya. Kendiniz çalışsaydınız. Aynen. Sen bana verirsin, sen bana. Hayır. Neyse. Öğretmen geliyor birazdan. Tamam çocuklar, oturun oturun, hiç kalkmayın. Evet, sözlüğe kimler hazırlandı? Bakalım. Şöyle çıksınlar öne. Erkekler siz hiç yani. Öyle mi? Ay hocam pardon, ben de. İkiniz. Neyse tamam, hadi oturun çocuklar şimdi. Birinci olarak o zaman <laughs> kuş uçtu ya. Evet çocuklar, dışarıdan da maşallah kuş uçuyor. Bayağı rüzgar var zaten. Kağıdı uçurdu gördüğünüz gibi. Evet o zaman Sütlaç. Gel bakalım. Benim hocam. Kaç tane gezegen vardır? 8 gezegen vardır öğretmenim. Doğru, otur bakalım. İkinci tura hazırlan sen de. Tamam. Gel bakalım Ahmet. Gezegenleri büyükten küçüğe doğru sırala. Büyükten küçüğe doğru. He. Kopya kopya. Gidiyor. Hayır. Birinci hocam en büyük gezegen Merkür'dür. Ne? En küçük gezegen Jüpiter'dir. Otur sen, 0 0 otur. Ahmet'e şöyle bir 0 koyalım. Oh. Hı. Tamam. Sen gel bakalım Paticik. Evet hocam. Sen bakalım söyle. Gezegenleri büyükten küçüğe doğru sırala. Hocam Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür. Doğru, otur. <laughs> İşte çalışsaydık böyle olurdu. Ay bir oturamadım. Gel bakalım Mırlav. Sen bana neyi söyle? Birazcık düşüneyim ben. Sen de birazcık düşüneyim ben çocuğum. Öyle hemen aklıma gelmez yani. Sana iki soru soracağım çünkü bunlar kısa. Tamam öğretmenim. Yılda ortalama kaç olarak güneş tutulması görülür? Öğretmenim bir yılda 2 ya da 5. Doğru, otur bakalım. Aa hocam iki tane soru soracaktınız. Aa doğru. Kafamı bıraktınız ya. Ay tutulması kaç defa görünür yılda? Hocam bir yılda 2 ya da 1. Hayır. 2 ya da hiç. Hiç hiç hocam pardon. Doğru, otur. Gel bakalım bisküvi. Geleyim hocam.
Buldum. Söyle bakalım. Güneş tutulması ortalama ne kadar süreyle gözlemlenebilir? Öğretmenim, güneş tutulması 6 veya 8 dakika aralarında. Otur. Tamam. Doğru. Gel bakalım Oscar. Çalışmayan Oscar. Hocam merhaba. Merhaba merhaba. Sen söyle bakalım peki. Ay tutulması kaç sürede gözlemlenebilir? Of, çok basit hocam. Onun en basitini sordunuz. Ya en zorunu sordu. Kızım sen ne diyorsun ya? Hocam. Şey galiba ya bu. 2 dakika falan olabilir. Ne? Kızım oğlum onlar 40 dakika. Otur sen de sıfır ya. Hemen Oscar'a şöyle koca bir sıfır koyalım. Hocam ya ama öyle değil mi? 40 dakika 40 veya daha fazla da olabilir. Evet, bisküvi doğru cevap verdi. Şimdi o zaman fen bilimleri dersimiz bitti. Sıradaki öğretmen hangisi dersiniz bilmiyorum ama o gelir şey yapar size. Hadi çocuklar o zaman görüşürüz. Çocuklar ben daha yeni öğrendim. Bir sonraki dersimiz boşmuş. Herkes eve gitsin. Yes, hadi eve gidelim. Sıraları bozmayın.